Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir seriye başladım. E, Whack Your Boss bu videodaki bugün oynayacağımız. Daha sonraki oyunlarda işte Whack Your Teacher falan falan. Şimdi ama konuştun şimdi. Patronu döveceğiz. Öldüreceğiz. Ama süper güçlü öldüreceğiz. Hala konuşuyor. Hayır, bir de tükürüyor yani. Ne yapıyoruz ki? Ha, bak şunlar iyi. <laughs> Bizim adam çıldırdı. Çıldırdı. Deli. Şu aradaki reklamlara biraz sinir oldum. Hani reklamlar biraz daha az olsaydı daha iyi olurmuş. Hemen sonraki şeye geçin. Bir daha geldi. Şunu öldürdük. Ne yapacağız şimdi? Bir daha mı onunla yapacağız acaba? Adamın sesine çok sinir oldum. Yine bunu öldürttürdü bize. Garip bir oyun. Yani ama oyun da sürekli bir şey reklam şeyi. O yüzden ben bir hemen interneti kapatayım. Zaten kendi kendine gidiyor. Yani en azından gitmese de artık gelmeyecek.
Hemen sonraki malzemeye geçelim. Ben şurada bir şey gördüm. Galiba değişik bir gözlük gibi bence diyecektim. Aynen. Aa. Yalnız bu çocuk etrafı da yok ediyor. Çok iyi bence ya. İyi de şu reklam olayı biraz kötü. Mesela şu yanda çıkan olmasaydı çok daha iyi bir oyun. Şu ne? Kask herhalde. Bu aynı zamanda bilgisayar ortamında da falan da oynanıyor. O Sub-Zero. Sub-Zero olduk. Mortal Kombat'ta vardı öyle bir karakter. Süper güç vesaire. Yine tıklamaya başlıyoruz öyle rastgele. Şu bıçak gördüm. Bıçak bir işe yaramıyormuş. 10 tane daha ne var ki? Ay yanlış oldu. Ya çok sinir. Ya şu kutu. Baya değişik bir oyun. Oo. O ne, lamba mı? Dövün. Hadi. Ha şu dövsün. Bunlar niye bekliyor ki? Oo. Ben döverler zannettim. Bence yeter.
Gayet de yeter bence. İşten kovacağım mı bana? Bu arkadan gelenler iyiye benziyor. Tamam. Son bir kere daha yapacağız. Ondan sonra videonun sonuna geleceğim. Son bir kere daha bir ölüm şekli yapalım. Kaybol. Bunlar ne acaba? Ben merak ediyorum. Nereye saklanıyorlar? He, bizi de götürüyorlar. Hemen sonuncuya geçelim. Nereye dövebiliriz? Ha, süper. <laughs> Şimdi süper kahraman olacağız galiba. Çok iyiymiş ya. Hmm. Aynen iyi oldu. Yok oldu. <laughs> Toz duman oldu. Oo, diyoruz. Ayakkabı ne alaka? Hadi kafa mafa düşse neyse de. Neyse. Bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Bunun gibi daha çok oyun gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Ve bundan sonraki çekeceklerim işte öğretmeni falan, aynı oyunun yapımcıları, işte öğretmen döveceğiz. Başka öğretmenden sonra hırsızları döveceğiz. Bunun gibi değişik değişik oyunlar oynayacağım. Daha çok gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.